Emlak Rotası izleyenleri merhaba. Son yıllarda büyük hareketlilik yaşanan gayrimenkul sektöründe özellikle arsa fiyatlarındaki ve kat karşılığı oranlardaki artış nedeniyle uygun fiyatlı daire bulmak oldukça zorlaştı. Bu durumda özellikle yoğun konut talebi gösteren orta kısmın konut satın almasını imkansıza yakın hale getirdi. Bu nedenle özellikle orta gelir grubundaki vatandaşlar nereden nasıl ev alacağını şaşırmış hale gelmiş durumda. toki projelerinin daha alt gelir gruplarına hitap etmesi de orta sınıfı tatmin etmiyor. İşte Emlak Rotası olarak bizler de özellikle orta gelir grubundaki vatandaşlara bu ihtiyacına cevap vermek amacıyla Türkiye genelinde yüz bin liraya ev alınabilecek konut projelerini siz takipçilerimiz için derledik. Pelikan Göl Konakları. Sarp Gayrimenkul tarafından İzmir'in Menemen ilçesinde hayata geçirilen Pelikan Göl Konakları projesinde fiyatlar kırk dört bin dokuz yüz liradan başlıyor. elli altı bin metrekare gibi dev bir arsa alanında altı yüz doksan sekiz konuttan oluşan projenin en yüksek fiyatı ise yüz altmış beş bin lira. Projenin Menemen'de olmasına rağmen İzmir gibi gayrimenkul sektörünün hızla gelişmeye başladığı şehirlerden birinde bu kadar uygun fiyatlarla hayata geçirilmesi ise son derece dikkat çekici. Ilıksu Yaşamkent. İstanbul'un Sarıyer ve Zekeriyaköy gibi bölgelerinde geliştirdiği lüks projelerle dikkat çeken Tur Yapı İnşaat'ın Zonguldak Kozlu'da hayata geçirdiği ve yaşamın başladığı Ilıksu Yaşamkent projesinde fiyatlar kırk beş bin liradan başlıyor. Son derece geniş sosyal donatı alanlarına sahip olan projenin İstanbul'da olsa çok daha yüksek fiyatlarla satışa sunulacak derecede özellikli bir yaşam alanı oluşu dikkat çekici bir unsur. Timeline Çanakkale. Özellikle Çanakkale'de hayata geçirdiği nitelikli ve butik projelerle dikkatleri üzerine çeken Mim İnşaat'ın Çanakkale'de geliştirdiği projelerden Timeline Çanakkale yaklaşık dört bin metrekare arsa alanında seksen yedi daireden oluşuyor. bir artı bir ve iki artı bir daire seçeneklerine sahip olan projede fiyatlar yetmiş iki bin liradan başlıyor. Timeline Çanakkale projesinin teslim tarihi ise Temmuz iki bin on beş olarak öngörülüyor. Timeline iki Çanakkale. Mim İnşaat'ın Çanakkale'deki bir diğer projesi Timeline Çanakkale iki ise tamamen kırk yedi metrekare büyüklüğünde bir artı bir tipinde kırk sekiz daireden oluşan butik bir proje. Satılık daire fiyatlarının altmış üç bin lirayla yetmiş dört bin lira arasında değiştiği Timeline iki Çanakkale projesi bin altı yüz elli metrekarelik arsa alanında hayata geçiriliyor.
Ela Konsept. Murat Kumsel İnşaat tarafından Ankara'nın önemli konut bölgelerinden Eryaman'da hayata geçirilen Ela Konsept projesi bir artı sıfır ve bir artı bir dairelerden oluşuyor. on bin metrekarelik arsa alanında üç yüz otuz daireden oluşan Ela Konsept projesi Ankara'da, hatta Ankara'nın artık mütena semtlerinden biri olmuş olan Eryaman'da konumlanmasına rağmen altmış bin lira ile yüz yirmi dokuz bin lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunuluyor. Şehri Göl Konakları. Enyapı Grup tarafından Bingöl'de hayata geçirilen Şehri Göl Konakları projesi otuz üç bin sekiz yüz elli metrekare arsa alanında beş yüz daireden oluşuyor. Tipleri bir artı bir ile dört artı bir arasında değişen, altmış iki ile yüz altmış üç metrekare arasında değişen dairelerin bulunduğu Şehri Göl Konakları'nda fiyatlar ise yetmiş bin lirayla yüz kırk bin lira arasında değişiyor. Koru Park Evleri iki. Samsun'un elit semtlerinden Atakum'da Meko Yapı tarafından hayata geçirilen Koru Park Evleri iki projesi yirmi bin metrekare arsa alanında üç yüz kırk daireden oluşuyor. Büyüklükleri elli beş metrekare ile yüz kırk metrekare arasında değişen bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir tipindeki daireler yetmiş bin lira ile yüz yetmiş beş bin lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunuluyor. Stüdyo C C Residence. Yip İnşaat tarafından Kırklareli'nde inşa edilen Stüdyo C C Residence projesi yedi bin beş yüz metrekare arsa alanında bir artı sıfır, bir artı bir ve iki artı bir tipinde büyüklükleri kırk beş metrekare ile yüz on iki metrekare arasında değişen iki yüz kırk yedi daireden oluşuyor. Haziran iki bin on beşte teslim edilmesi planlanan projede fiyatlar ise yetmiş bin lirayla yüz elli bin lira arasında değişiyor. İstanbul City. İstanbul Palmiye Grup tarafından Tekirdağ'ın hızla gelişen ilçelerinden Çerkezköy'de hayata geçirilen İstanbul City projesi bir artı birden beş artı ikiye kadar değişen tipte ve altmış beş metrekare ile yüz kırk üç metrekare arasında değişen altı yüz doksan iki daireden oluşuyor. Fiyatları yetmiş sekiz bin lirayla iki yüz elli dört bin lira arasında değişen proje yirmi altı bin metrekarelik arsa alanında hayata geçiriliyor. AirLife City. N T P Yapı İnşaat tarafından Ankara'nın Akyurt semtinde hayata geçirilen AirLife projesi iki yüz yirmi bin metrekarelik arsa alanında bin altı yüz elli daireden oluşan dev bir proje olarak göze çarpıyor. bir artı sıfırdan beş artı bire kadar değişen daire tiplerinden oluşan projede daire büyüklükleri ise elli dokuz metrekare ile iki yüz seksen bir metrekare arasında değişiyor. Projede fiyatlar ise seksen bin lira ile iki yüz elli bin lira arasında.